ishq ka rang safed.
Peki neye karar verdiniz? Öfkeli genç hanım. Ödememi yapacak mısınız? Yoksa kalmama izin mi vereceksiniz?
Sen...
Ne söyleyeceğini çok iyi biliyorum. Taş kalpli olduğumu söyleyeceksiniz, halim olduğumu, utanmaz olduğumu ve her şeyi bildiğim halde sizden para istediğimi. Değil mi? Teyze, dinle, inan bana bak. Burada sizinle kalmak istedim çünkü sizlerin neler yaşadığını daha iyi anlayabilirim. Yani bu durum dullar evi için savaşmamı kolaylaştıracak. İsterseniz kira da ödeyebilirim. Amacım zaten buydu.
Oğlum, ne burada kalabilirsin ne de sana ücretini ödeyebiliriz. Bu ikisini de yapmamız imkansız.
Evet oğlum. Ablam kesinlikle haklı. Lütfen anlamaya çalış. İnsanlar Dhaani yüzünden zaten rahatsız. Eğer sen burada yaşamaya başlarsan çok tedirgin olacaklar. Senden rica ediyorum. Lütfen bu kararı verme. Lütfen buradan git. Lütfen.
Bu defa bizi sığınma evimizden de kovarlar. Bu da bizi mahveder.
İşte tam da bu yüzden geldim ya efendim. O tür hiçbir şey olmayacak. Artık buradayım. Ben burada olduğum sürece bu evi yıkmak isteyenler iki kez düşünmek zorunda. İnsanların gözü bu evde. Kimin bize komplo kurduğunu, planlarının ne olduğunu öğrenmek için burada kalmak istiyorum. Lütfen bunu bir düşünün. Ha? Tamam mı?
Seni muhabbette ikna etmeye çalıştım. Ama hiçbir şey anlamadın değil mi? Hatalarını asla kabul etmiyorsun. Buraya yine başımıza dert açmaya geldin. Başımıza dert açmaya doyamıyorsun değil mi? Benim adımı lekeledin. Onların da adını lekelemek istiyorsun. Kusura bakma ama böyle bir avukata ihtiyacımız yok. Başka bir avukat buluruz ya da sığınma evinden ayrılırız. Ama itibarımızı lekelemene izin vermeyeceğim. Kararımı bilmek mi istiyorsun? Dinle o zaman. Hayatımdan ve bu sığınma evinden çıkmanı istiyorum.
Ne? Ne yapıyorsun sen? Merhaba. O benim bavulum. Hey, hey. Ama
Şimdi git buradan ve bir daha gelme cesaretini gösterme.
giysilerim onun içindeydi. Ben Viplav Tripathi. Bakın şunu bilin, sizin dul evinizin kapısı bile beni durduramaz. Ne? Ah!
Bunu niye yapıyorsun? Neden geri geldin? Ailen buraya gelmen için seni zorladığımızı düşünecek, öyle değil mi? Bizi suçlayacaklar. Neden anlamıyorsun?
Gelmeden haber verdim.
Beni dinle, gitmen gerek. Eğer buradan gitmezsen polisi ararım. O zaman seni emniyete götürürler.
Dışarı çıktığın zaman sağa dön. Bir sonraki sokağa geldiğinde sola dön. Oradan sola dönersen önündeki sokakta emniyete ulaşabilirsin. Dikkatli git. Ve çabuk dön yoksa senin için endişelenirler.
Oğlum, neden burada kalmak istiyorsun? Burada kalırsan bunun bir kaosa neden olacağını biliyorsun. Yoksa gerçekten başımıza dert mi açmak istiyorsun?
Teyze neden hep böyle söylüyorsunuz ki? Neden başınıza dert açayım? Buraya sorunlarınızı çözmeye geldim. Bir kere olsun avukatınıza güvenin. Son bir kere, tamam mı? Hepiniz güvenin. Teyze, bu eve son birkaç gündür kaybolan mutluluğu tekrar getireceğim. Benim yüzümden kaybolan mutluluğu. Size söz veriyorum.
Teyze,
Ne istiyorsun oğlum? Ailenin öfkesinin hedefi olmamızı mı istiyorsun?
bunun için hiç endişelenmeyin. Ben buradayım ya. Bununla ben ilgilenirim. Endişelenecek çok şeyiniz var zaten, değil mi? Mesela bu evin korunması gibi. Beni dışarı attınız, öyle değil mi? Yani ben o duvardan kolayca girdim, değil mi? Bu evin duvarlarının biraz daha yüksek olması gerekmez mi sizce de? Bence dava sonuçlanana dek burada bir erkek kalırsa sizi koruyabilir, öyle değil mi? Konuşmaktan boğazım kurudu bak. Biri bana biraz su verebilir mi?
Suverna.
Burası çok sıcak. Burada bir fan var mı? Neyse, boş verin, olsun. Tamam.
Ne yapıyorsun? Gömleğini niye çıkarıyorsun? Sen hiç utanmıyor musun?
Burası çok sıcak ya. Bu yüzden gömleğimi çıkarttım. Bunun nesinden utanayım ki ben? Altında tişört var. Yarı çıplak değilim ya. Sağ olasın. Biriniz bana odamı gösterebilir mi? Dava üstünde çalışmaya başlayabilirim.
Bu çocuk çok inatçı. Kolayca ayrılmayacak. Ben birkaç gün burada dinlenmesine izin verelim derim. O burada dinlenirken biz de ondan kurtulmak için bir çözüm buluruz. Ne dersin?
Dhaani kızım, o senin odanda kalsın. O gidene kadar sen de Lakshmi ve Suvarna ile kal.
Ama teyze.
Rachna, ona odasını göster.
Lütfen gel.
Çok dik başlı bir adam. Teyze, onu bir şekilde buradan çıkarmamız gerek.
Anne, burada kalmasına nasıl izin veririz?
Evet doğru. Bu çocuk neden her şeyi kendi başına halledebileceğini düşünüyor ki? Onun yanıldığını bir şekilde ona anlatmalıyız abla.
Ne yapalım? Ayrılmasını nasıl isteyebilirim? Ya parasını ödememizi isterse? Nasıl ödeme yaparız?
Hey Pulçant! Arabayı durdur. Pulçant! Hey Pulçant! Hey Pulçant!
Ne?
Pulçant!
Aha, buyurun efendim.
Kulakların sağır mı senin Pulçant? O kadar bağırdım, duymuyor musun?
Baksana Sunil, bu çocuğun büyük babası değil mi?
Evet, nehir kenarında dulla dolaşan çocuğun büyük babası bu.
Sen de çocuğun bütün ailesinin itibarını yerle bir ettiğini düşünmüyor musun?
Hey siz! Siz kimden bahsediyorsunuz?
Efendim, efendim.
O Daşrat Tripati'nin torunu. Beni anladınız mı?
Efendim, efendim. Hey, kaybolun. Efendim, efendim, efendim. Kimin dedikodu yapmasını engelleyebilirsiniz ki? Bugün bütün Banaras bu konudan bahsediyor. Torununuzun nehir kenarında odulla işlediği günah yüzünden efendim. Bugün ailenizin itibarıyla ciddi derecede artık alay ediliyor efendim. Torununuz sizin itibarınızı ve şerefinizi tamamen yerle bir etti efendim.
Pulçant, ne gibi dedikodunun yayıldığı umurumda bile değil benim. Ama bugün senin gibi insanların konuşurken hadlerini aştığının çok iyi farkına vardım. Çok, çok.
Efendim bakın, ben şimdi izninizi istesem iyi olur. Çünkü mabede gitmeliyim. Pederler önemli bir toplantı ayarladı malumunuz. Ona katılmam gerekiyor efendim izninizle.
Ne? Ne büyük toplantısı. Kimse bana bundan söz etmedi. Ya da belki de ben unuttum.
Hayır, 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 hayır efendim, hayır. Siz unutmadınız. Çünkü hiç kimse sizi toplantıya davet etmedi.
Bunlar ne cüretle beni toplantıya çağırmazlar. Banaras tarihinde bugüne kadar benim iznim olmadan hiçbir toplantı düzenlenmediğini bilmiyor mu bu densizler?
Efendim, Banaras tarihinde bugüne kadar hiçbir pederin torunu da nehrin kenarında bir dulla yasa dışı romantizmi yaşamaya kalkmadı. Bu yüzden sizi davet etmediler ve efendim umarım o dul kadının mabede alkol dolu bir kaseyle girdiğini siz de hatırlıyorsunuzdur. Bunun gereği olarak mabedimizin kapısına siz kilit vurdurtmuştunuz efendim, hatırlayın. Bugün sizin torununuz çok büyük bir günah işledi ve yine de onu cezalandırmıyorsunuz efendim. Efendim, izninizle gitsem iyi olur çünkü toplantıya gecikiyorum.
O dul bunun bedelini ödemek zorunda.
Aman tanrım, ne kadar da tembelsiniz kızlar. Kaplumbağalar bile daha hızlıdır. Ver bana, ben yapıyorum.
Dokunma sakın. Bizim eşyalarımıza dokunmaya cüret bile etme. Lütfen git dışarıda bekle. Oda boşaldığında gelirsin.
Her zaman böyle öfkeli midir? Hey alo. Her zaman böyle öfkeliysen daha hızlı yaşlanırsın bak. 30 yaşında bütün saçların beyazlar bak. Öfkenin yaşlanmakla direkt ilgisi vardır. Dişlerin dökülüverir böyle. Ne zaman bağırsan sesin de kısılıverir. Kimse seni duyamaz artık. Bu yüzden öfkene hakim ol.
Sen dışarı çıkacak mısın? Çok gülme Raçna, işine bak. Aptal.
İçeri girebilirsiniz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bekle. Bana odanı verdiğin için teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Burada uzun süre kalmayacaksın.
Bunu ancak zaman gösterir.
Çok yaşa.
Efendim, o gün gelininiz...
O gün gelinimin ne yaptığını öğrendim ama inan bana bu konuda zerre fikrim yoktu ve bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Bunu söylemeniz benim için nimettir efendim.
Tripurari nerede?
İçeride.
Tripurari!
Neredesin Tripurari?
Efendim, hoş geldiniz. Neden buraya kadar zahmet ettiniz? Beni arayabilirdiniz. Her zaman hizmetinizdeyim.
Benim ne hizmetimi yapıyorsun sen? Hiçbir şey yapmıyorsun ki. Hiçbir şeyden haberin yok. Bu şehrin tüm pederleri bir toplantı ayarlamış ve senin bundan haberin yok. Avare avare burada oturuyorsun o kadar. Sadece sahte bir şekilde hizmetimde olduğunu tekrarlayıp duruyorsun. Hayatımda ilk kez böyle bir şey başıma geliyor. Şehrin pederleri büyük bir toplantı ayarlamış ve beni davet bile etmemişler. Bunların hepsi gazetede yayınlanan o aptal fotoğraf yüzünden. O aptal fotoğraf yüzünden. O fotoğrafın gazetelerde yayınlanmasını sağlayan, bunun sorumlusu o kişinin adını istiyorum Tripurari. Yoksa senin hayatını mahvederim.
Sakin olun efendim, biraz su için. Size söz veriyorum efendim, inanın bana. O kişi her kimse kesinlikle bulacağım. Onu bulup getirecek ve ayaklarınızın dibine fırlatacağım. Size karşı tüm iddiaları temize çıkaracağım ve pederlere gelince de sizi büyük toplantıya davet etmedikleri için özür dileyecekler. Size söz veriyorum efendim. Neden hiçbir şey yapmadığımı düşündüğünüzü bilmiyorum. Bir şey söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun Tripurari? Bana açıkça söyle, açıkça.
Efendim, Viplav bavulunu alıp sığınma evine taşındı. Onu durdurmaya çalıştım ve buna karşı tavsiyede bulundum ama beni dinlemedi bile. Ne yapabilirdim ki? <laughs> Başpeder, doğru yoldasın.
Neden bir şey anlamak istemiyor ki? Bak burası bir dul evi. Sadece bu konuda inat edip duruyor işte. Bir erkek burada bütün hanımların arasında kalırsa o zaman herkes hakkımızda kötü konuşacak abla. Lütfen bir şey yap artık. Eğer burada kalırsa o zaman yine Dhaani'nin karakteri sorgulanacak.
Sorun da bu ya Dulari.
Ben derim ki onun bütün giysilerini çalalım. Giyecek giysisi olmazsa o zaman kendi kendine buradan ayrılır.
Stami, sen neden bahsediyorsun?
Neredeydin?
Ben de gelmek üzereydim.
Nehir kıyısında seni bekledim. Ama sen gelmedin. Eve gelmem gerekti. Hem neden herkes bu kadar gergin ki? Dhaani yine bir şey mi yaptı?
Hayır. Dhaani'nin arkadaşı sığınma evinde bizimle kalmaya geldi. Kapat ağzını.
Sabahtan beri neredeydin?
Unut gitsin. Harika iş çıkardın. Benim kahramanım burada kalıyor demek. Benimle birlikte.
O kadar sırıtma. Çok kalmayacak. Onu buradan çıkarmak için bir fikir arıyorduk. Hadi.
Gel.
Teyze, şimdi ne yapacağız?
Tamam. Bence kıyafetlerini ve yatağına kırmızı karıncalar bırakmak iyi bir fikir olabilir. O karıncalar onu ısırdığında buradan kendi kendine kaçacaktır.
Annem kesinlikle doğru söylüyor. Bununla birlikte karıncaların yanı sıra yatağına biraz da kaşınma tozu koyarız. Bu çok işe yarar. Buradan öyle bir kaçar ki bir daha da geri gelmez.
Hayır. Hayır, bu doğru olmaz. Başka bir şey düşünün.
Teyze, tıpkı bizi sinirlendirdiği gibi biz de onu sinirlendirelim. O yokmuş gibi davranalım. Ona ne yemek ne de su verelim. Buna kızıp buradan ayrılacaktır.
Evet, Dhaani'nin fikri iyi gibi görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.